Abi benim tepeler çalışmıyor.
Akçaya baksana.
Bize başmışken bu arada tariflerine bakalım.
Onu söylüyorum. Hiç çıkar.
Bildiğiniz gibi ülkemiz coğrafi konum nedeniyle sık sık doğal afetlerle karşı karşıya kalmaktadır. Bu tür acil durumlarda en hızlı ve etkili şekilde ulaşmak ve sağlık hizmetlerini sunmak için Sağlık Bakanlığımız bünyesinde kurulan UMKE ekipleri olarak her daim canla başla çalışmaktayız. E, UMKE e, sadece afetlerde değil, K B R N vakalarında, o büyük yangınlarda, büyük trafik kazalarında, toplumsal olaylarda, toplu göç, büyük e, nüfus hareketlerinde, salgın hastalıklar gibi birçok acil durumda yine görev almaktayız. Ekiplerimiz uluslararası standartlara göre eğitimlerini almış. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü E M T iki sertifikasyonunu da başarıyla tama-, tamamlayıp e, çalışmalarına devam etmektedir. E, bu kapsamda Kastamonu ilimiz yirmi üçüncü Bölge Koordinatörü il olarak önemli bir role sahiptir. İlimiz bakanlığımız tarafından verilen lojistik destek sayesinde afetlere karşı oldukça donanımlı hale gelmiştir. E, bu arada envanterimizden de bahsetmek isterim. Toplamda on beş tane tam donanımlı UMKE aracımız var. dört adet, e, tam donanımlı UMKE operasyon aracımız, üç adet lojistik araç, iki adet acil müdahale aracı, e, bir adet arazi ambulansı, bir adet sınav trak ambulans, bir adet Kırmızı e, şeritli ambulansımız bulunmakta. E, mobil komuta aracımız var, personel intikal aracımız var, e, seksen sekiz K V jeneratör aracımız var. E, ayrıyetten on beş adet şişme çadırımız, altı adet konstrüksiyonlu çadır ile yaklaşık bin metrekare alana sahip seyyar hastane ve barınma çadırları kurabiliyoruz. E, on üç adet e, jeneratörümüz var. E, toplamda üç yüz K V elektrik üretimi sağlamakta. E, afet bölgelerinde kesintisiz sağlık hizmeti vermekteyiz. UMKE ekiplerimiz sadece medikal kurtarma ve tıbbi müdahale yapmamakta. E, olayın büyüklüğüne göre, afetin büyüklüğüne göre e, sahada cerrahi müdahale üniteleri, e, seyyar hastaneler, ba-, personel barınma üniteleri, e, mobil komuta merkezleri ve olay yönetim merkezleri e, kurarak e, afetlere müdahale ve iyileştirme süreçlerinde aktif rol al- almaktadır. Hepimizi e, derinden üzen Maraş merkezli asrın felaketine de değinmek isterim. UMKE ekipleri olarak bölgeye en kısa sürede ulaşarak medikal kurtarma ve tıbbi müdahalelerde bulunduk. Aynı zamanda lojistik faaliyetleri de gerçe-, gerçekleştirerek seksen bir ilden Hatay'a gönderilen tüm malzemeleri Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi bahçesinde kurmuş olduğumuz çadırlarda geçici depolama alanları oluşturduk. Ve gelen tüm malzemeleri kabulünü depolara yaptık. Sonra acil müdahale üniteleri, sahra hastaneleri ve medikal kurtarma ekiplerinin tüm ihtiyaçlarını, e, bu kurmuş olduğumuz çacı-, çadırlardan sağladık. Burada, e, bu büyük lojistik faaliyetlerini yerine getirirken ekibimizin, e, büyük bir gayreti vardı. E, şimdi bizim UMKE lojistiği dediğimiz zaman, e, çok karmaşık bir yapıya sahip ve çok da önemli. Yani neden dersek şimdi, e, lojistik zincirinin, e, her bir halkası kendinden sonra gelen halkaya yaşamı taşıdı, insanlara umutu taşıdı ve insanlara sevinci taşıdı. Bu noktadan çok ehemmiyetli, e, bir vazife gördük. Yani bu, e, işin arka planında görünmüyor ama, e, gerçekten, e, çok güzel ar-, arkadaşlarımız işler çıkardı. UMKE yirmi bir yıllık geçmişiyle birçok afette önemli başarılara imza atmıştır. UMKE olarak hedefimiz afetlerde yaşanan acıları en aza indirmek ve insan hayatını kurtarmaktır. Bu amaçla çalışmalarımıza devam edecek ve dünyanın neresinde olursa olsun insan hayatına hizmet için çalışmaya devam edeceğiz.